Kenan Bey iyi akşamlar dileyelim.
İyi akşamlar.
Çok güzel bir etkinlikteyiz.
Evet.
Sizleri de burada görmek büyük bir gurur. Neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim ki valla ben ilk defa giriyorum. Harika bir yer olmuş. Emeği geçen, düşünen herkesin eline gönlüne sağlık. Yani gerçekten çok harika olmuş. Evet, çok mutluyuz İstanbul'un tabii mahkemesinin tekrar canlanıp böyle bir havaya girmesine. E, çok mutlu etti beni tabii.
Peki e, Sinem Hanım'a dönmek istiyorum. O da doğum yaptı yakın zamanda. E, çocuk sağlığı nasıl, kaç kilo doğdu? Birazcık bilgi verme şansımız varsa.
Evet dün <laughs> yani çok uzun bir zaman olmadı hatta onun yorgunluğu ve uykusuzluğu da var. Çok şükür kızımızın da sağlığı yerinde, annesinin de sağlığı yerinde. Her şey yolunda gidiyor. Ee, inşallah bahtı da güzel olur, iyi olur.
Peki hastaneden çıkma durumu gerçekleşti mi? Şu an Sinem Hanım hala hastanede mi?
Yok yarın çıkacak şu an.
Evet.
Evet.
Peki. Çok
Efendim sizi de çok mutlu gördük ikinci çocuktan sonra özellikle. Nasıl bir duygu?
Evet.
İkinci kez kız babası olmak nasıl bir duygu?
Çok şükür, çok şükür. E, çok çok güzel tabii ya, çok güzel. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Daha önceden de konuşmuştuk ama.
Allah isteyen herkese nasip etsin. Gerçekten çok güzel. Ee, yani sanki insanın daha önce yaşamadığı, hissetmediği başka bir alan açılıyor. Hem beyninde hem kalbinde. Ee, an ve an o değişimi kendimde de görüyorum. Ee, ne bileyim, yani bahtları güzel olsun.
Amin inşallah. Teşekkür ederim.
Peki tekrardan isim konusunu sormak istiyoruz. E, bir ara başka isim konacak dendi, sonra Leyla dendi, sonra bir daha başka bir isim olacağı söylendi.
<laughs> Öyle mi dendi?
Evet.
Onları siz dediniz canlar, biz hiç demedik.
Peki ismini öğrenebiliyor muyuz?
Leyla.
Leyla, Leyla ismi nereden?
Leyla.
E, sizden mi çıktı bu sefer?
Öyle, öyle, öyle sayılabilir. Aslında Leyla'yı biz en başından beri de düşünüyorduk. Sonra e, Lalin ilkinde e, galip geldi. Artık ikincisinde dayanamadık Leyla'ya, Leyla'nın güzelliğine.
O da güzel.
E,
Aileden falan birisinin değil, normal spontane bulunan bir isim mi acaba?
e, yok, sevdiğimiz bir isimdi.
He.
Benim de çok sevdiğim bir isimdi. Öyle geldi.
Aile büyükleriyle alakası yok yani normal.
Yok, yok, yok.
Peki çok teşekkür ederiz efendim.
Ben
Peki teşekkür
Çok
teşekkür ederim.
ediyoruz.
sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bu seferki kız annesine mi benziyor size mi Kenan Bey?
Sağ olun. Nasıl?
Sarışın mı esmer mi?
Leyla biraz daha sanki babaya e, yakın gibi. Biraz daha böyle e, koyu görünüyor ama çok değişiyorlar yani. Lalin de ilk başladı sanki bana benziyor.
Büyüdükçe.
Büyüdükçe anneye döndü.
Anneye çekti.
Şu an Leyla ilk hani şey hali e, daha çok annesinin de söylediği bana benziyor. Bakalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkürler çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyidir abi sağ olasın. Sen nasılsın?
Tabii.
Ya.